Yanına gidin, o yerleştirecek sizi orada. Sürünme payı bıraktık size. Sürünerek almak kesinlikle yasak. Tırmanarak almak kesinlikle yasak. Bunları bilin. Hakkıyla gidin uca, bayrağımızı alın. Kaymakamımıza teslim edin. Küçük altını alın arkadaşlar. Çağrı hakemi vallahi bravo Çağrı. Sen götüreceksin bu bayrağı.
Kaymakam Bey, bu size teslim. Geçen sene bir Hasan Müdürü hem Ayvalık'ımızı hem Türkiye'mizi temsil edecekler. İkincisi, gel oğlum sen de. Bir alkış alalım komutanıma. Ödül olarak. Tabii, bir kere çivi çakalım. Başka bir de sörfçülere verdireceğim. Ama çünkü çok heyecanlıyorum.
Fotoğraf alalım.
Bir alkış alalım. Duru, gel kızım. Sana müdürüm versin hemen ödülünü. Duru kızımıza bir alkış. Buğra. Abi, Buğra bizim öğrencimiz ve bizim torunlarımız, bakın arkadaşlar. Üç nesil burada. Ben Buğra'yı yetiştirdim. Buğra bu çocukları yetiştirdi. Allah başımızdan eksik etmesin. Sağ olun. Nerede alkışlar?